Bu tekne evler İngiltere'de çok yaygın. E, su kanalı olan, su olan şehirlerinde, Londra başka, başta olmak üzere e, çok yaygın kullanılıyor. Çevre temizlik vergisi, e, bakım e, için bir harcama, bir de çok cüzi bir alan vergisi ödeniyor bu tekne evler için ve ev kiralarından, e, konutlardan çok daha ucuza geldiği için de tercih sebepleri arasında.
Yahudi Mahallesi pek çok semt, e, şehirde de vardır. Burada zanaatkarlar, mücevher işleyenler, zaman içinde evler de kurulmuş, dükkanlar da ve keyifli gezmelik bir yer almış. Jewellery Quarter'ı keşfetmeye gidelim Birmingham'da. Yahudi esnaflar bu okullarda eğitim almışlar ve zanaatlarına daha genç kuşaklar öğretmişler.
Sadece altın gümüş de değil.
Sana heykel, resim, evet.
Ve kapılarda gördüğümüz o işlemeler, ahşap işlemeler, duvarda gördüğümüz o işlemeler, hala günümüze gelmiş olanlar da buralardan çıkma.
Ahşap işlemeler. Hı. Hı hı. Restorasyonlar, mutfak sanatları. Birmingham Üniversitesi'nin bir kampüsü de burada. Evet.
Evet.
Birmingham sokaklarında gezerken muhtemelen bir dizinin meraklıları bekliyor, hatta için için kızıyordur. Peaky Blinders'ın çekildiği mekanlar oralar değil mi? Tam olarak değil aslında. Ünlü dizi Birinci Dünya Savaşı sonrası Birmingham'ın Small Heath bölgesinde bulunan Birmingham Boys çetesini konu ediyor. Dizi bu çetenin bin sekiz yüz doksanlardan bin dokuz yüzlerin başına kadar faaliyet gösterdiği Midlands şehri Birmingham'da geçiyor olsa da Peaky Blinders'ın çoğunun aslında çok daha kuzeydeki Yorkshire ilçesinde çekildiğini belirtelim. Söz, oraya gidince göstereceğiz. Mücevher gibi ünlü Yeşil Saati bin dokuz yüz üç yapımı. Ve şey, kuzu pirzola ağır mı gelir?
Meze falan yer olması.
Vardır, sebze yemeği vardır ya.
Evet.
Kapadokya. <laughs> Bu İngiltere seyahatinde pek bir Türk yemeği özlemimiz var. Bugüne kadar dediğimiz şeyleri hiçe sayarcasına.
Sebze yememiz, vegetable olarak bunlar var. Güveçimiz var.
Sebze güveç olabilir aslında. Pilav var mı?
Pilavla geliyor zaten.
E tamam, sebze güveçle pilav.
E musakka var işte, karnıyarığa ne gerek var?
E tamam, olmuş.
Patlıcan musakka var, tamam ya.
E süpermiş.
Back, back down. A copper came along and said,
Acılı ezme, patlıcan salatası, cacık, lavaşımız var ve musakka. Musakka tabii biraz Balkan tarzı ama oldukça lezzetli. Birmingham'da güzel bir akşamı güzel bir yemekle noktalıyoruz.
Afiyet olsun.
Back down, you'll have to back up or back, back down.